Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz Bilimsel Radyestezi kanalımıza hoş geldiniz. Daha önce de arkadaşlar söz verdiğimiz gibi e, bu arazide çekim yaptığımız bu arazide etrafı görüyorsunuz. Aynı yer. Buradaki işimiz bitmek üzere. Kılıfladık, çakılladık ve son olarak kuyumuza motorumuzu indirdik. Şu anda bir saattir çekiyoruz. Normalde burada kırmızı bir zemin yok. Şöyle bakarsanız burası boz toprak yapılı ama suyun geldiği tabaka, suyun geldiği yer kırmızı topraklı yer. Yani e, bu sahada kırmızı toprak olan yer yok. Bu da gelen suyun kırmızı bir tabakayla birlikte geldiğini. Belki de büyük bir ihtimalle bu e, toprağın altında bir e, suyun getirdiği bir tabaka olarak e, düşünebiliriz bu kırmızı tabakayı. <clears throat> Yaklaşık bir saattir çekiyoruz. Önce e, yeşil aktı bir miktar. E, buranın doğal zemini. Ondan sonra kırmızıya döndü. Hatta şöyle e, şu hemen şeyin içinde görebilirsiniz. Devir daim çukurun içinde. Şu ileride de var. E, yani bu yeşilden kırmızıya döndü. Bu da suyun geldiği tabakanın kırmızı bir tabaka. Yani toprak tabakası olduğunu gösteriyor. Ha şimdi e, arkadaşlar e, tabii ki hala devam ediyoruz. Belki e, şu an su çok temiz akmadığı için farklı düşünce oluşabilir ama bu su öncesinde yeşil aktı. Tabii ki daha sonra saydamlaşacak bu su. E, yaklaşık bir saattir e, çalışıyor. Bir saatte aşağı indirdiğimiz pompa saatte on ton, yaklaşık on ton su çekiyor. Yaklaşık on ton su çekiyor. Ee, e, zaten arkası olmasa hemen kuyunun içindeki suyu bitirir. Ve en ufak e, bir değişme yok tazyinde. Yani hemen belli eder. E, arkasındaki gelen su miktarı zayıf olursa e, suyun fırlayıp düştüğü nokta geriye doğru düşer. Bunu pompacı arkadaşlar bilir. Yani şu an bir saattir aynı şekilde çalışmakta. Ee, şimdi daha önce de ifade ettiğimiz gibi e, işin en e, gerçek sonucunu bu pozisyon gösterir. Karşıda görüyorsunuz. Yani her e, işin ekipmanları farklı arkadaşlar. Bakın önce sondaj geldi, deldi, işini bitirdi, kılıf indirildi. Sonra deneme e, makinası geldi. Yani vinç geldi. Vinçte indirildi pompa. Ee, işte şu anda jeneratörle çalıştırıyoruz burayı.
Ee, biz buraya başladık. Evet, hava şartları müsaade etmedi ama arkadaşlar e, yaklaşık olarak da ortalama kırk gün sürdü. Yani iki gün yağmurlardan dolayı işte geçtiğimiz iki günü e, bo- boş geçti. Yani bir şey yapamadık yağmurdan dolayı. Ama şöyle diyeyim, e, bunları anlatırken yani e, yerin altıyla uğraş, uğraşıyorsanız e, zor iştir arkadaşlar. Bunu ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla e, özellikle de e, bir sondaj yaptırmak isteyen veya bir su ihtiyacı olup kuyu yaptırmak isteyen arkadaşlar e, doğru bilgilensin. Yani yerin altı sıkıntılıdır. Yüzde yüz olmaz. E, e, adam ben kuyu vurdurunca hemen suyu alacağım zannediyor. Öyle değil yani. E, bir öncesinde bir araştırma yapmak lazım. Bölgede e, yapılmış sondaj var mı? O sondajlarda su var mı? Yani bölgesel bir su sorunu olabilen bir bölge mi? Bu sebeple e, yani her bir adım çok önemli. Bu olayı sonuca götürmede her bir adım önemli. Bu sebeple biz e, yerin altına yani yüzde yüz den-, denilmesini pek doğru bulmuyoruz. E, daha önce de e, dediğim gibi aynı nokta üzerinde e, sonucu gösteren başlangıç ve bitiş, yani ölçüm aşaması vurmadan. Şimdi e, yanıltıcı videolara aldanmayın. Yani e, yanlış bir e, sonuçla karşılaşırsınız. Her bir adımı burada gözlemlediniz ama e, sonuç da aldık, evet. Ama hala bana birileri sorarsa e, nedir bu işin aslı, yine yüzde yüz değildir. Yaptığınız çalışma yeraltı çalışmasıdır. Asla yüzde yüz olamaz. Tabii ki sonuç alırsınız ama başka bir yerde belki de aynı sonucu alamazsınız. Yani e, yerin altı her zaman için riskli bir iştir. E, bu konuda doğru bilgilenirseniz, doğru bilgiyle ancak doğru işler yapılabilir. Şimdilik e, bununla ilgili e, tabii ki e, sorularınız olursa yazarsınız yorum hanemize. E, ilerleyen zamanda e, bu konuyla ilgili talepler vardı. Biz o yüzden e, araya sıkıştırdık bu videolarımızı bilgi amaçlı. E, ilerleyen zamanda e, yine e, kaldığımız yerden e, radyestezinin açılımlarıyla ilgili videoları, bilgileri paylaşmaya devam edeceğiz.
E, doğru adımları ve doğru e, sonuçları almak için neler yapılması gerektiği konusunda tecrübelerimizi, bilgilerimizi sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik sizlere buradan aktaracağım bu kadar arkadaşlar. Ee, şu anda yani suyun varlığı ve yokluğu ile ilgili riskli olan bölümü atladık. Yani bir saati geçti. Arkası olmasa biz onu pompanın e, su e, şey, atış debisinden anlardık. Bir saati geçtiği için devam ediyoruz. Biz tabii ki iki üç saat daha burada kalacağız. E, sonuçları zaten e, sonuç e, bu değişmez. Çünkü biz e, aşağıda örneğin iki inçlik suyumuz varsa, iki buçukluk suyumuz varsa biz buraya iki, iki inçlik pompa indirdik ki kuyu yorulmasın. E, benim burada beklentim işte suyun akışından da e, suyun çıkan renginden de anlayan e, sondajcılar ve jeofizik mühendisi arkadaşlarımız anlar. Ya burada üçlü, üçlüğün üzerine, üçlükten daha fazla su var ama e, enerji sorunundan dolayı çok büyük pompa indire, indiremiyoruz buraya. Çok büyük bir pompa indiremiyoruz. Burada e, genel bir elektrik e, güç sorunu var burada. Etrafta bir, e, bir sürü e, şey var. Yani enerji tüketen e, alanlar var. Bu sebeple enerji yeterli gelmiyor. Çok büyük motorlar burada çalışmaz. Şu anda bile biz jeneratörle çalıştırıyoruz. Arkadaşlar şimdilik hepinize e, kolay gelsin diyorum. E, İnşallah e, daha sonra farklı bir bilgiyle, farklı e, bir e, konu ile karşınızda olacağız. Hepiniz e, hoşça kalın. Bilgiyle kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.